Sabah saatlerinde Suriye Kesep bölgesinde çıkan ufak çaplı bir yangın vardı. Saatler geçtikçe yangın baya baya büyüdü. Yaklaşık bizim sınıra, Yayladağı bölgesi sınırına 1 kilometre civarında bir mesafe kaldı. Yangın saatler geçtikçe tabii bu bayağı büyüyor. Biz de burada Türkiye tarafına geçmesinden dolayı bir endişe durumumuz var. İnşallah Allah'ın izniyle ekiplerimiz de müdahil olursa en kısa zamanda yangının söneceğine inanıyoruz.
Buradan da görülüyor değil mi abi?
Evet, buradan gözüküyor. Artı Yayladağı sınır kapısından net bir şekilde yangının büyüklüğü de gözüküyor.
Sivil savunma. Tamam, ileride beyaz beretler eğer önlem almışlarsa ileride iyi. Git bakayım oraya. Şuradaydı makarları. Kimse yok. Yani vallahi kimse yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.